Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık tatlı çörek tarifini paylaşacağım. Hamur için üç su bardağı ılık süte iki tatlı kaşığı kuru maya koyalım. Bir bardağın dörtte üçü kadar şeker ekleyelim ve dört beş dakika mayalanması için bekleyelim. Daha sonra sırayla bir tutam tuz, iki yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir paket vanilya koyalım ve karıştıralım. Son olarak dört buçuk beş su bardağı un koyalım ve hamurumuzu yoğuralım. Şimdi yarım saat hamurun kabarması için bekleyelim. Şerbet için tencereye bir su bardağı şeker ve bir bardak su alalım. on dakika kaynatalım ve soğumaya bırakalım.
Hamurumuz kabardı. Şimdi bir daha yoğuralım ve on beş dakika daha bekletelim. yüz elli gram tuzsuz lor peynire bir yumurta, üç yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya ve iki yemek kaşığı süt koyalım. Blenderla püre haline getirelim. Şimdi hamuru küçük parçalara bölelim. Şimdi sizlere çeşitli malzemelerle yaptığım farklı şekilleri göstermek istiyorum.
Şimdi bir yumurta sarısını iki yemek kaşığı sütle karıştıralım ve çöreklerimizin üzerine sürelim. Önceden ısıtılmış fırında yüz doksan derecede yirmi yirmi beş dakika çöreklerimizi pişirelim. Son olarak hazırladığımız şerbeti çöreklerin üzerine sürelim.
Çok lezzetli, yumuşacık olan bu çöreği siz de mutlaka deneyin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.